Arkadaşlar merhaba. Erensusam YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Fiat Egea aracın kumanda pili nasıl değişir? Bunu göstermeye çalışacağım. Öncelikle ihtiyacımız olacak olan malzemeler bir tane geniş ağızlı düz tornavida, bir tane de plastik döşeme sökme aparatına benzer zarar vermeyecek bir malzeme. Şimdi anahtarımıza genel olarak bakacak olursak sanki önceki kumandalarda iki tane farklı kısımdan ayrılacak gibi görünüyor ama Egea'larda biraz daha farklı. Yapacağımız işlem, şu kısımda ince bir kapak var. Bunu araya girerek ayırıp çıkarmak. Şu şekilde araya vererek bir üstten bir alttan yaparak çıkarıyoruz. Sonrasında ise şurada kilitli bir kısım var. Pil bunun altında zaten. Bunu da çevirerek açmaya çalışıyoruz. Kapağı bu şekilde ayırdım. Sonrasında 2032 zaten en çok kullanılan pil modeli. Pilimizi değiştirdikten sonra aynı şekilde kapağımızı kapatarak yaptığımız işlemleri terse sararak bitireceğiz. Kilitledik. Son olarak kapağını kapatıp işlemi bitiriyoruz. Uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Siz de kendiniz halledebilirsiniz. Takıldığınız bir kısım olursa yorum kısmında belirtirseniz yardımcı olmaya çalışacağım. Bizlere destek amaçlı videomuzu beğenip sayfamızı takip ederseniz sevinirim. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.